Ay yıldızlı şanlı bayrağımız uğruna can veren tüm şehitlerimizi yad etmek, şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Malazgirt'e, Çanakkale'den 15 Temmuz'a, yurt içinde ve yurt dışında bugüne kadar şet vatanda yaşatan Yüce Rabbimiz, Zat-ı uluhiyetine nihayetsiz hamdü senalar ediyor.
Değerli hocam.
15 Temmuz gecesi milletimizin iradesi ve demokrasisine yapılan saldırıya karşı direnen kahraman milletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde tek devlet, tek millet ilkeleri doğrultusunda bu hain saldırıyı bozguna uğratarak tarihe altın harflerle bir destan yazmışlardır. Bizlere birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize emanet ettiği bu topraklara sahip çıkan 15 Temmuz şehitlerimizin ve gazilerimizin ve tüm milletimizin önünde saygıyla eğiliyor. Bu cennet vatan için canını feda etmiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet niyaz ediyor.
Abi çıkışımızda bu yolu devam ederiz. Dümdüz. Aynen.
Komutan buyurun.